Sen eğirir durursun. Eğir dur demiş. O zamandan beri buranın adı Eğirdir olmuş. Tahir, senin kızın zarar görecek. Hem de çok büyük zarar görecek. Annesi gibi, gülümser gibi kapanmayacak yaralar alacak. Sen bunu bilip de ne oyalanıyorsun, neyi bekliyorsun? Elinde tengerek, hiçbir şey umursamıyorsun.
Bana bak. Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Estağfurullah. Sadece uyarıyorum.
Bak efendi, ben sizin neler yaptığınızı biliyorum. Nelerden korktuğunuzu da. Ha, olur da ağzımı açarsam o ok kayaya değil, gelir sana saplanır.
Bu dünya sınav yeri. Etme bulma dünyası burası. Sen şöyle bir aynada kendine bir baksana. Ha? Sevgisizlikten, şefkatsizlikten kupkuru kuruyup gittin ya.
Canan teyze. Bir şey mi oldu? Dalmışsınız.
Yok kızım, stres oldum herhalde biraz akşamki davetten. Ya o kadar insan gelecek. Ay siz çok güzel olmuşsunuz böyle.
Siz de çok hoşsunuz.
Teşekkür ederim. Baban nerede, gördün mü Halil'i?
Geldim, geldim ha. Ha.
Halil bu ne böyle?
Niye, ne oldu ki?
Ya olmuş mu bu ceketle bu kravat? Palyaço gibi böyle mi geliyorsun davetimize sen ya? Ya git hadi hemen üstünü başını değiştir hadi.
Yemin ederim bilerek yapıyor. Gıcıklığına yapıyor hepsini.
Halil hemen. Hemen.
Ulan seni ben...
Dedeni gördün mü?
Yok, onu da görmedim anne.
Toprak da yok ortalıkta. Vallahi geç kalacağız ya. Kendi davetimize geç kalacağız.
Neredesin Gonca ya? Neredesin?
Sen gelmeseydin annemin mezarına gidecektim biliyor musun? Ama şimdi başarısız olduğumu da söyleyemezdim ona.
Ne olur orada ol Gonca. Ne olur.
Efendim anneciğim.
Toprak. Oğlum neredesin sen? Bak biliyorsun akşama davet var. Misafirleri ailecek karşılamamız lazım. Geç kalmayacaksın değil mi oğlum? Bizi burada bugün yalnız bırakmayacaksın.
Geleceğim anneciğim, geleceğim. Sizi orada yalnız bırakır mıyım? Ufak bir işim var. Sonra geleceğim.
Tamam oğlum. Bekliyoruz biz seni. Hadi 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 getir onu da şuraya.
Sana neler yaptıklarını şimdi daha iyi anlıyorum anne. Ne kadar zor olduğunu şimdi daha iyi biliyorum. Seni elinden aldıklarını hepsini sana geri vereceğim. Korkmuyorum. Merak etme, korkmuyorum. Korkmuyorum.
Bundan sonra hiç kimse senin hakkında tek bir laf dahi edemeyecek. Bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
Hadi gidelim.
Masanın üstüne ha bak düzgün koy onları. Bak o mumlardan bütün masalara konulacak. O lamantaları da koyacaksınız oraya, tamam mı? Yetişmiş.
Canan.
Ha aşkım.
Nasıl oldu?
Tamam bak şimdi çok güzel olmuş.
Ha?
Lacivert yakışıyor her zaman sana. Tamam.
Değil mi? Ben de sevdim biraz sanki ya bunu.
Tamam bak bu kravatla şey de mendil de çok güzel olmuş renkleri.
Ben bunu arada da...
Tamam.
Bu ne ya? Ha? Ya benim gülden hoşlanmadığımı bilmiyor musunuz? Niye getiriyorsunuz bunu?
Aşkım gül değil o. Güle benziyor ama gül değil. Lisyantus.
Ne?
Lisyan. Baba. Babacığım nerede kaldın? Biz seni çok merak ettik ama ya.
Yok bir şey kızım.
Baba, her şey yolunda mı?
Halil gel bakayım seninle. Tahir denen herifle konuşmaya gittim. Herif ayan beyan beni tehdit etti. Yaptıklarınızı biliyorum dedi.
Buyurun cenaze namazına. Efendim Funda.
Benim size bir şey söylemem gerek ama açıkçası çok korkuyorum.
Söyle kızım söyle. Ne korkuyorsun ya? Söyle sen de söyle.
Fuat Demirci Isparta'ya fabrikada açacakmış.
Ulan tek tek gelin be, tek tek gelin.
Aman çok şükür gele kodulara.
Kızım. İyi misin?
İyiyim baba, merak etme. Bir odama çıkayım, ben geliyorum.
Odana mı? Fatma, bir baksana.
Ha.
Ailemin yaptıkları için çok özür dilerim.
Sende ne alakası var Toprak?
Ben aslında bütün bu olanları telafi edebilirim. Sadece bana izin vermeniz lazım.
Ay. Gülüm senin elbisesi. Nasıl yakışır sana? Ya.
Ay hayatım iyi ki geldin.
Oo.
Bu ne güzellik böyle.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz canım.
Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Ah. Pınar Hanım hoş geldiniz. Turan Bey. Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız? Buyurun lütfen, eğlenmenize bakın. Ah Pınar Hanım. <laughs> Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Pınar Hanım uluslararası bir emlak şirketinin Isparta temsilcisi. Ben de kızlardan duydum, davet ettim.
Çok zarifsiniz.
Ne güzel, ne güzel.
Merhabalar.
Merhaba.
Ah işte benim Ecem geldi. Arkadaşlar size bahsettiğim güzel müstakbel gelinim Ece.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Önümüzdeki yaz inşallah düğünümüz var. Bir tanesi burada, bir tanesi İtalya'da <laughs> İnşallah.
Halil Bey, ne kadar şıksınız bugün.
Aman efendim, estağfurullah, o sizin şıklığınız.
Gel bak seni Perran'la tanış. Ay benim yakışıklı oğlum da gelmiş.
Toprak, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Toprak geldiğine göre şu konuşma işini aradan çıkartalım. Herkese iyi akşamlar. Davetimize icabet ettiğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Öncelikle hakkımızdaki şayialara inanmamanızı rica edeceğim. Hatta ve hatta tam tersine yeni yatırımlar yapıyoruz. Yeniden gülü işlemeye başlayacağız. Ailemizin istikbali sevgili torunum Toprak bizden daha önce öngördü ve gül ekimine başladı bile. Yeni genel müdürümüz Ece Kardeş, torunum Toprak'la birlikte Atabeyleri çok daha ileri taşıyacaklar. İkisi el ele vererek Atabeyleri büyütecekler.
Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben bu akşam sizinle benim için çok, çok önemli bir insanı tanıştırmak istiyorum. Gonca Aydın.
Gülümser.
Hepiniz tanıyorsunuz aslında Gonca'yı. Ama kız arkadaşım olduğunu bilmiyordunuz. Bu da bu önemli gecede benim sizlere sürprizim.
Alenen terbiyesizlik bu. Atayı, babayı hatırlamamak, saymamak demek bu.
Bu yaptığına pişman edeceğim onu. Pişman olacak böyle bir şey yaptığına. Göreceksin.
Ece, bırakma kendini kızım.
Yeter Canan teyze, yeter. Durmadan pes etme Ece, bırakma Ece, vazgeçme Ece diye diye beni rezil ettiniz. Hayatımda bu kadar utandığımı hatırlamıyorum. Sayenizde bu da oldu. Kızım biraz sakin ol. Sakin falan olamam. Sakin olamam ben. Ama bundan sonra üzemeyecekler beni. Bundan sonra karşılarında küçülmeyeceğim. Ve bundan sonra bu oyunu ben kendi istediğim gibi oynayacağım.
Bu elbise sana çok yakıştı. <laughs> O kadar yakıştı ki. Asla gözlerimi senden alamıyorum.
Toprak, hep yanımda olduğun için, bana güç verdiğin için çok teşekkür ederim.
Ben hep senin yanında olacağım. Biraz daha zamanımız var mı?
Biraz var. Ama geç kalırsam babam merak eder.
Tamam, o kadar zamanımızı almaz. Seni Isparta'nın başka bir mucizesiyle daha tanıştıracağım.
Merak ettim.
Hadi.
Burası. Kolay gelsin Veli kardeşim.
Abi hoş geldin. Siz de hoş geldiniz.
Merhaba.
Bu dünyalar güzeli hanımefendi, inanır mısın hayatında daha önce hiç güllü dondurma yememiş.
Aa, o zaman daha Isparta'mızı tam olarak tanımamışsınız demektir.
Ya.
Abi yalnız almazsanız bunlar eriyecek.
Ha?
Of.
Sağ olasın kardeşim benim.
Abi bu çok.
Değil değil.
Allah bereket versin.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Şöyle.
Hmm. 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 Çok güzel. Hmm.
Dondurma bulaşmışlar.
Hmm.